Kolumuzu sallayarak sigorta acentesi açalım diyemiyoruz. Bizim bir sigorta acenteliği yönetmeliğimiz var. beş bin altı yüz seksen dört sayılı sigortacılık kanunumuz var. Bunda tüm şartlar tek tek tanımlanmış. Ben tabii bunların hepsini kitabi olarak size anlatmak, e, uzun sürer. Ben kısaca bir özetleyeyim bunları. Bir defa Türk vatandaşı olmanız lazım. Türkiye Cumhuriyeti, e, sınırları içerisinde ikamet ediyor olmanız lazım. Yine bu yönetmelik ve kanun maddelerinde belirtilen cezai işlemleri yapmamış olmanız lazım. Yine belli bir sermaye, asgari ödenmiş sermaye tutarına sahip olmanız lazım. Yine en önemlilerinden bir tanesi S E G E M'in yapmış olduğu teknik personel yeterlilik, e, belgesine sahip olmanız lazım. Ve eğer ki sigortacılık, dört yıllık sigortacılık, bankacılık sigortacılık veya aktüerya bölümü mezunu değilseniz mezuniyetinize göre mesleki deneyim şartınız var. Bunları tamamlamanız gerekiyor. Yine S E D D K'dan alacağınız uygunluk belgesi, TOBB'a, levhaya kayıt gibi daha sayabilirim.